Geçen sene e, bu aralar Temmuz, e, Haziran ayınların ayında oldu olsun. E, bir para e, teklif ediyor. O da e, oğlum geçen sene e, nişanlıydı. E, nişanlısının e, düğünümüzü yapamıyorduk maddi imkanlarımızdan dolayı. E, bir arkadaşı teklif sunuyor. Benim aile şirketim var. Aile şirketim satıyoruz diyerekten, bize katılırsan en azından düğününe bir katkımız olur diyerekten e, oğlum bu teklifi suç olarak kabul bilmediği için kabul ediyor. Ve şu anda kendisi cezaevinde. E, müştekinin zararlarını giderdiğimiz halde, e, şikayet geri çekildiği halde oğlum ömürlük cezayla yargılanıyor efendim. Oğlumun üzerinde e, şu an on yedi tane dosyası var ve on yedi dosyadan bir tanesi şu anda e, onaylandı. Şu anda cezaevinde oğlum üç yıl dört ay. E, diğer dosyamız istinafta ve her bir dosyadan üç yıl dört ay olarak yargılanıyor. Oğlumun I B A N'ları on beş gün e, kalmış ve on beş günün sonunda oğlum anladığı için e, gidip hemen I B A N'larını e, bloke ettiriyor, kapattırıyor ama iş işten geçtikten sonra tabii ki.